Arkadaşlar ya meraklanacak hiçbir şey yok.
Belki yukarı biraz.
Yani e, Sayın Başkan e,
Tam bunu yanında.
Halk biraz eğil ya.
bir yemek yiyelim dedi. Olur bir yemek yeriz. Yani yeni tanıştığımız birisi de değil. E, uzun yıllardır e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyor. Elbette oturacağız, yemek yiyeceğiz, konuşacağız. Türkiye'nin dünya kadar sorunları var. Bölgenin dünya kadar sorunları var. Oturup konuşacağız yani.
Efendim İmamoğlu'nun da böyle bir talebi vardı.
İmamoğlu'yla
Sizde böyle görüşme olacak mı?
E, Onu bilmiyorum arkadaşlar. Eğer talep olursa elbette görüşürüz yani. Bizim partili arkadaşlarımız. Yabancı birisi değil, başka birisi değil. Oturacağız, konuşacağız. Ee, dediğim gibi Türkiye'nin dünya kadar sorunu var. Onları konuşuruz yani.
efendim randevu aldığını söyledi. Yarın da bekleniyor görüşmeniz.
Arkadaşlar onların hepsi asparagas. Yok yani çarşamba günü yemek yiyeceğiz vesaire. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey olay olduğunda e, Sayın Başkan arar, geleceği günü belirtir. Ona göre önceden konuşuruz. Benim programımın, onun programının uygun olması lazım. O çerçevede oturup konuşuruz yani.
Bu mikrofonlar biraz aşağı arkadaşlar.
Yemeğimizi de yeriz.
Bayramlaşmada görüşmeye
Tarih
Elbette, elbette bayramlaştık.
ilişkin bir şey konuştunuz mu?
Gayet gayet güzel. Gayet güzel.
Olsun, teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun. Efendim siz bir şey söylemek ister misiniz?
Özel bir gündemimiz yok. Sadece Sayın Genel Başkanımızla uzun süredir görüşmemiştik.
Aynen.
Ben bayramda kendisini aradım. E, görüşemediğimizi söyledim. Burada daha önce yemek de yemiştik. Aynı yerde bir yemek ikram edeyim. Hepsi bu.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok
Teşekkürler.
Efendim bir
Sağ
Teşekkürler, sağ olun.
teşekkürler arkadaşlar.
Tokalaşma alabilir miyiz hemen?
Tokalaşma alabilir Sayın Başkanlar.
Tokalaşma alabilir miyiz?
Evet.
Bize müsaade edin mi?
Tamam.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkürler efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Geçsinler, bekleyin.
Arkadaşlar önüne geçmeyelim.
Ayrılmayın.